Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kulübü ikinci Cumhuriyet Kupası Satranç Turnuvası sona erdi. Büyükler, Yıldızlar, Gençler ve Küçükler kategorilerinde düzenlenen turnuvalar Bodrum Belediyesi Yelken Kulübü'nde yapıldı. İki gün süren turnuvaya yaklaşık yüz yirmi sporcu katıldı. Bodrum Belediyesi Yelken Kulübü'nde düzenlenen ve yediden yetmişe herkesin katıldığı turnuvanın en küçük yarışmacısı Ömer Kipmen, en büyüğü ise Ali Eren Akyol oldu. Turnuvanın hakemliğini ise Atilla Gürman, Tuğrul Okar ve Hasan Hacıoğlu yaptı.
Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kulübü'nün Cumhuriyet Kupası ikinci satranç turnuvası bugün sona erdi.
Satranç turnuvası sonunda düzenlenen ödül töreninde küçükler kategorisinde birinci Okey İbrahim, büyükler kategorisinde Kerigan Demre, gençler kategorisinde Isparta Sevim ve yıldızlar kategorisinde ise Aktaş Ekin birinci oldular. Dereceye giren ilk ona madalya verilirken ilk üçe girenlere kupa ve katılan tüm sporculara katılım belgesi verildi.
Evet başkanım. Yine hemen şöyle.
Dereceye giren sporcular ödüllerini Bodrum Belediye Başkanı Mazlum Ağan, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Ülküm, Bodrumspor Başkanı Mehmet Durmaz ve Bodrumspor ikinci Başkanı Avukat Onur Kareşi'nin elinden aldılar.